Hizmete talip olan insanlar, hizmeti içten yapan insanlar daha çok muhabbetlidir, daha çok derslerine bağlıdır, daha çok namazlarına dikkat ediyor, daha çok sofiliğine dikkat ediyor. Bakıyoruz ki ne kadar bir sofi hizmette tembellik yapıyorsa, hizmette aksama yapıyorsa o kadar sofiliğinden de uzak. Onun için bir sofi çok hizmete talip olması lazım. Nefsini hizmete zorlaması lazım. Ve yaparken de sevinçle, severek yapması lazım. Eğer bir hizmeti severek yapmasanız Sadat-ı Kiram bunu da bizden kabul etmiyor. İllahi severek ve içten hoşnut nefsimizi de hoşnut edecek bir şekilde yerine getirmemiz lazım. Bir sofi buna talip olmadığı müddetçe sofiliği çok zor bir durumdadır. Ben onu size söyleyeyim. Çok mürşid-i kamiller var ki tabi biz halifelik veya makam peşinde olmayalım. Çok halifeler var ki hilafetini hizmetle almış. Kendi mürşidinin